Ama şimdi dinleyicinin merak ettiği şu. Bu uçak 2023 18 Mart'ta motorunu çalıştıracak. Bu demek gelecek sene bu uçak bitecek demek bu. 2022'de.
Bitecek.
Bitecek demektir.
Ki 18 Mart'ta hangardan çıkabilsin.
Ama tabii bu çok hızlı gider. Şimdi biz TUSAŞ olarak aşağı yukarı 5000 tane teknisyenimiz var. Airbus'a, Boeing'e, Lockheed'e herkese parça yapıyoruz. Sıkışırsak 5000 kişi bile çalıştırırız buraya. Ve 5000 ve 4000'in üzerinde mühendisimiz var. 1000 tane çalışıyor şu anda. Sıkışırsak hepsini göndeririz buraya.
Ya, yanlış anlamadım değil mi? 2022'de bitecek diyorsunuz.
Bitecek tabii. Biz size uçağı gösteririz, gelip orada program yaparsınız.
Orada göreceğiz yani.
İçine gireceğiz şöyle.
Yani bunun 7 kat büyüğü
Uçacak. Tabii uçacak uçak.
Yani şey bir düşünün ya. Hani siz
Hızlı gidecek yani.
çok önemli bir şey yani.
2,5 sene boyunca veya 10 sene para biriktiriyorsunuz. Hani sonra evi mimarisini kendi elinizle çiziyorsunuz. Sonra geliyorsunuz inşaatta ilk çimentoyu döktüğünüz zaman vardır ya.
Aynen öyle.
Oradaki o bütün mühendislerin emeği işte o.
O hani bir tören yapılır.
Hani dalga geçtikleri bu ne biliyor musunuz? <laughs> Yaklaşık 3 yıl boyunca terin, gözyaşının,
Göz.
Alın terinin, harcanan paranın
alın terinin, emeğin, bu devletin kaynaklarının ürünü o parça, dalga geçtikleri parça.
Tabii.
Ve bunda binlerce insanın emeği var.
ama bilinçsizlikten yapıyorlar.
Ya bilinçsizlikten değil, o kadar da değil.
Değil.
O kadar da değil.
Değil.
O kadar da.
Yani şu an
Yani bunu Amerikalılar yaptığı zaman vay diyeceksiniz.
Amerikalı da yapsa böyle
aynı böyle bunun
Böyle yapıyor, böyle yapıyor.
bunu çıkarır mı ortaya?
jargonu bu. Jargonu bu.
Bu parça, ha jargon buradadır yani.
Tabii. Budur tabii ki.
Aa, okey, tamam şimdi anladım.
Tabii çalıştık, çalıştık, çalıştık. Artık imalata geçtik. Ama imalat hızlı gider.
İmalata geçtiğimizin
Tabii.
İşaret bir şey.
örnek olayıdır bu diyorsunuz.
Tabii.
Örnek parçasıdır bu.
Doğru, doğru.
Ya biz jargonu bilmediğimiz için.
Bizim için bir şey o, bir mutluluk bu. Biz mutluluğumuzu paylaştık.
Ya biz bilmediğimiz için hani biraz bu ne ya falan dedik de.
Ya oradaki insanlar o kutlamaları var ya, o eğlence, o heyecan var ya, artık onlar için her şey bitti.
Ama bu geometri,
Ama biraz bu jargonu anlatmak da gerekirdi.
ama şey de var şimdi.
Sadece bunu böyle paylaştığınız zaman insanlar hani halkımız da vatandaşlar da iyi niyetli, keşke uçak yapsak diyerek de bunun bu ne ya diyenler oldu yani.
Tabii ama şu çok net bilinir.
Onu da şimdi yadırgamayalım.
Bu geometri nereden geldi? Gökyüzünden gelmedi ki.
Böyle bir uçak yok.
Tabii. Bu orijinal bir şey.
Peki Temel Bey, size bir şey soracağım.
Evet. Tamam.
Bu uçak F-16 ile kıyasladığımızda nedir?
F-16 tek motorlu, bu çift motorludur. Yani ondan iki kat güçlü demek oluyor.
Daha çok bomba var içinde. Bombalar içinde saklı. Saklı olmasının sebebi radyo dalgalarını geri göndermesini radar göremezsin bunu.
F-16'yı görür mü?
Görür. Yani o
O zaman bu F-16'dan hem bir dakika.
görünmez uçak bu.
O zaman F-16'dan hem teknolojik olarak üstün hem kapasite olarak üstün.
2006, 1960 teknoloji, pardon 1980 teknolojisi ve 2020
80'ler.
Bu 2020 tek.
teknolojisi. Tabii.
F-35 ile kıyaslayın.
F-35 daha çok havadan karaya olan bir uçak olduğu için biraz tombul, tek motorlu. Yani onun tek motoru bunun bir buçuk, pardon, bu ondan 1,5 kat daha motor gücü olarak güçlü. Ama F-22 daha çok avcı, havadan havaya vuran, kara hedeflerinde vuran bir uçak. Bu F-22 ile F-35 arasında, çünkü Türkiye bir uçak yapacak.
Peki o zaman bu F-35'ten de üstün bir uçak.
F-22 yani paralarla konuşursak 200 milyon.
Yani şöyle anlamayın. F-22'nin 22'si daha küçük, F-35 daha Numarası büyük olduğu için o daha gelişmiş diye yapmayın.
Evet, yok.
Öyle düşünmeyin. F-16'da var, F-18'de var. O göreve göre kod verilerek yapılıyor. Yani daha sonra bu göreve göre yapılmış. F-35'in görevi şuydu. Amerikalılar dediler ki biz çok fazla uçağımız var. Biz çok maksatlı bir uçak yapıp hava hava, hava yer gibi görevleri hepsini birleştirelim, bir uçak yapalım. Artık bunun maliyetini taşıyamıyoruz deyip F-35 diye bir uçak tasarladılar. Ama asıl kimseye satmadıkları bir tek uçak var Amerikalıların.
Kimseye.
Hiç kimseye satmadıkları.
Japonlar dahil.
Nedir o?
F-22.
Peki bunun bu
İşte onu söylüyor.
Tabii.
Diyor ki bu F-22 ayarında bir uçak diyor. F-35 demiyor.
Amerikalıların kimseye satmadıkları, gözleri gibi baktıkları uçak ayarında bir şey.
Tabii.
Uçak ayarında bir uçak diyor.
Çinlerde de J-20 uçağı.
O ayarda mı?
O ayarda. Bu iş veya Rusların Su-57 uçağı.
Bunlar bu uçakların padişahları o zaman, hani savaş uçakları.
Yani sonuçta görev şeyi o zarf olarak öyle.
Ya biz bunu ürettiğimizde ha bu F-22 ayarında diyecekler mi?
Amerika, Rusya, Çin ve Türkiye oluyor. Eğer Korelilerinki bir alt sınıftan.
Biz bunu ürettiğimizde o zaman Amerika, Rusya ve Türkiye mi üretmiş olacak?
Ya ilk
Çin de var.
Çin de var. İlk 5'e gireceğiz yani.
beşte girmiş.
Doğru, aynen öyle.
Bu ayarda, bu seviyede uçak üreten 5 ülkeden biri olacağız.
Doğru. Evet. Tabii. Almanların da yok, Fransızların da yok.
Almanların da yok, Fransızların da yok.
Yok, tabii yani Eurofighter bunun yanına gelemez yani. Değil mi?
Peki biz bunu satacak mıyız?
O devletin bileceği işler. <laughs> Bizim görevimiz yapmak.
Peki bir de
Ama bir müddet sonra buna kardeş ülkeler muhtemelen Azerbaycan, Pakistan veya diğer ülkeler girmeye çalışacaktır.
ya ben şeyi merak ediyorum. Şimdi Temel Bey diyor ki 2022'de bunu üreteceğiz. Üretir üretmez hemen uçmaya başlayacak.
Yok, 2025'e kadar yerde test edilecek.
Nerede test edilecek?
Yerde, yerde. Bütün sistemleri 2023'te hangardan çıkınca 2 yıl boyunca 18 Mart 2025'te uçuyor. Test edilmesi gerekiyor.
Literatüre göre böyle midir?
Böyle.
2 yıl test edilir.
Aynen öyle.
Nasıl bir test olur o?
Çünkü bütün hareketli yüzeyleri var ya, kumanda, bilgisayarı var. Kumanda veriyorsun, flaplar aşağı iniyor, iron board'u yapılacak bunu uçmayan kuşu. Yani aslında uçak şekli değil ama bütün sistemler üzerinden, hidroliği, yakıt sistemleri. Siz her şeyin, her şartta doğru çalıştığına emin olmanız lazım. Yoksa uçağı kaybedersiniz.
Bunun için 2 yıl çok uzun bir süre değil mi?
Değil, böyle. Bunun şeyi bu.
Uçakta böyledir diyorsunuz.
Uçak.
Her uçakta mı böyle?
Sivil uçakta da böyle.
Öyle midir? Ha, 2 yıllık bir test sürür.
Tabii ki. Tabii bu şimdi sivil uçakta F-30, yani pardon, Airbus 350 diyelim.
Şimdi şeyi anlattı Üstad.
Evet.
Uçağın yalnızca bu kısmını anlattı. Yani kompozit kısmını anlattı, motor kısmını anlattı. Ama asıl bir de bütün dehanın olduğu yer burası.
Esas kalbi. Peki bunun hepsi...
Buraya biraz girerse, yani asıl
Şimdi gireceğiz de
Tabii.
Türkiye'nin çağ atladığı yer şurası.
Doğru.
şeyi merak ediyorum. Her şey bu kalbinden de hani dehası dediği yerden motoruna kadar her şey yerli ve milli mi?
Da. Bilgisayarlarını Bilgem yapıyor. TÜBİTAK Bilgem yapıyor. Üzerinde yerli milli.
Yerli ve milli.
Tabii bir tane, 5 bilgisayar var ama ya bir tane değil.
Yani o deha dediği yer.
Çünkü yedekleri var.
Deha dediği yer bir Türk işi.
Doğru. Tabii burada Aselsan'la çalışıyoruz.
AESA radarı.
Aviyoniklerde radarın Aselsan yapıyor. Yalnızca bunun kaskı var ya, şu pilot, yani bu şimdi normal bir uçak değil ki. Yani pilot bayılınca kendi başına geri geliyor, piste iniyor. Yani insansız bir taraftan da aynı zamanda. Bu kaskı var ya, kimse vermez size. Aselsan yapıyor. Bunun üzerine bir sürü, tabii burada detaya giremem de bir sürü anten var bunun üzerine.
O kaskla ilgili bir bilgi verelim. Kaskta bütün sistemleri kaskında gözünde görüyor.
300 şey, küre gibi.
Yani normalde pilot eskiden önündeki o aviyonikinin şeylerine bakardı. Bütün hedefleri, bütün şeyleri görüyor.
Kasktan görüyor.
Kaskta ben hatta size geldiğimde sizin arkadaşların simülasyonu vardı.
Tabii. Doğru.
Kask simülasyonları vardı.
Var.
Sesli komutlarla yürütebiliyorlar.
Tabii.
Yani inanılmaz bir teknoloji.
Bir teknoloji.
Tabii.
O yüzden söylüyorum. Şuradaki yazılım kaç milyon satırlık bir yazılımdan bahsediyoruz?
5 milyon satır.
Oo, müthiş bir yazılım var.
Öyle. Ama yapıyoruz zaten. Geçmişte yaptık ama.
Motorları da yerli mi?
Motora geleceğim biraz da. Şimdi burada iki tane sensörü var. Gene Aselsan yapacak bunları. Ondan sonra üzerinde bir sürü radarı var. Yerlerini o kadar göstermem <laughs> gerekmiyor. Pilot,
Hepsini göstermiyorsunuz. O bir sır mıdır?
tabii.
Ha, peki.
Bizim söyleyeyim. Pilot arkadaşımız, Allah onu korusun. Bütün küre içinde dünyayı görüyor.
Mete Bey'in az önce anlattığı.
Aynen. Ama yalnızca görsel değil yani. Sensörleri var. Bir yerden tehdit mi geldi? Lazerle tehdidi imha ediyor.
Füzeleri de vurması gerekiyor.
Bunlar otomatik mi oluyor?
Tabii bu beşinci nesil demek, yani kendi havada kalma ömründe diğer uçakları çoktan geçtim demek. Ve bunu radarlar görmeden hedefi vurması demek. Bu yani böyle bu nesil yani aslında dogfighting diyoruz ya, yani F-16'nın en meşhur olduğu veya Su-35
Beşinci nesil mi bu?
Artık öyle bir şey yok dünyada hiçbir.
Ruslarınki. O bitti o, bitti onlar.
Bitti.
Öyle dogfighting yok. Yani şimdiki delikanlılık o seni görmeden yüzlerce kilometreden işi bitireceksin.
Şey bu, yeni racon bu.
Tabii yayın racon bu. Onun için yani bu yalnızca böyle bir şey parça görmeyin bunu ya. Ha biz şimdi işi bitirdik mi? Yok. İlk uçuş yaptığımız zaman işte mi bitecek? Hayır. Devam edecek, devam edecek, devam edecek. Şimdi onun için diyorlar ya F-35 30 yıl almış. Ya F-35 30 yıl almadı ya. Bu da 30 yıl alacak. Ama her gün üzerine konacak. Şu anda 1000 tane mühendisimiz var.
Oralara geleceğiz Temel Bey.
Tabii. Ha, motoru atlamayalım da.
Evet, motor.
Şimdi şu anda bizim ilk prototiplerde motoru temin ediyoruz yurt dışından. Ama kendi motorumuzu yapacağız. Zaten milli muharip dediğiniz zaman bu çok önemli bir kelimedir. Türkiye bunu istediği zaman üretir, istediği yere satar demektir.
Peki ama niye motorunu yapamıyoruz?
Ya, ama bunlar zaman alıyor. Şimdi motoru dediğimiz şey şu. Yani 30-30-60 bin pound thrust, yaklaşık 30 bin tonluk kuvvet üretiyor. Bunu yapabilmesi için buradan hava içeri giriyor. Hava girerken buradan dolaşarak geliyor. Radyo dalgası girerse geri çıkmasın, görülmesin diye. Onun için bir karışık bir yapı var burada. Ondan sonra motora geliyorsunuz. Benim doktoram seramik kompozitlerdi. 1300-1400 derece. Demirin eridiği sıcaklıklar bunlar. Demirin eridiği, yani çeliğin, yani demir çelik.
Bizim teknolojimiz yetmiyor mu onu üretmeye?
Yavaş yavaş başladı. Bu kadar büyük değil, küçüğünü yaptı Türkiye. Yani TEI, turboşaft dediğimiz motorda 1600 beygir.
Yani o zaman siz bunu üretme, bir dakika, ürettiğiniz anda diyorsunuz ki 2023'te hangardan çıkarttığımızda motor bizim olmayacak.
Kademe kademe kademe. 2030 yılında bizim olmayacak. Gerisi bizim için.
Hedefiniz ne? Ne zaman motor?
2030'da kendi motorumuz var.
Ha, 2030'da.
Seride.
O zaman tamamen milli ve yerli olması,
Bakın milli demek şu kavram değil.
Zaten milli olmaz zaten.
Bakın milli dediğiniz şey lisans haklarınızın size ait olması demek. Yerli dediğinizde F-16 da yerli bir uçak aslında. Yani Türkiye'de üretiliyor. Ama milli uçak değil. Satamıyorsunuz, değişiklik yapamıyorsunuz.
ben şu anlamda söylüyorum. Mesela sen bunu bir yere satacaksın. Sana motoru veren adam ya ben bu motoru vermiyorum sana dediğinde ortada kalma ihtimalin yok mu?
Ona milli muharip olmuyor o zaman işte. Onu kaldıracaksınız.
İşte Adem o yüzden seri üretime geçinceye kadar Onların yapacakları şey şu. Ben uçak geliştirmeyi diyor, uçağın diğer geliştirmelerini bunu yapacağım. Ben aynı tipte motor ürettiğimde alacağım, onun yerine onu takacağım. Bitti.
Ha, o öyle diyor.
Tabii.
Peki benim bildiğim en büyük zorluk şunu üretmek.
Yok, aslında her tarafı zor ama her tarafı kolay. Yani bütün mevzu şu, bir ekosistem olması gerekiyor. Bizim tabii, ben şimdi genel olarak uçak yapmıyorum. Uçak mühendisiyim ama yapmıyorum. Benim görevim o sistemi bir araya getirmek. Yani burada bu parçası.
Motor da o sistemin bir parçası.
Yani uçak, TUSAŞ'ı bu uçağı yapar hale getiriyoruz. Bizim en büyük projemiz bunu yapar hale getiriyor. Ama bu arada yapıyoruz da onu. Yani belki bahsedeceğiz yatırımlardan.
Peki.
Yani zor, hepsi zor, hepsi kolay.